Selamun aleyküm. Bugün sizlerle beraber alçılı elimle Minecraft oynayacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Yoruma da geçmiş olsun yazanların hepinize teşekkür ederim. Başlayalım. Güzel bir biyomda doğduk aslında. Hemen şuradan taş kazıp bakır da alabiliyorum. Kömür de var. Demir de var. Kum biyomuna geçiyoruz şuradan. Çok güzel ya. Mükemmel. Bir odun kasalım. Hemen yaratıcı modundayım. Bekleyin bir. Hemen hayatta kalmaya geçeyim. Hiç de fark etmemişim. Çok zor yürüyebiliyorum alçılı elimle. Bu saçma. Seni ekeceğim buraya. <sighs> Az önceki ses neydi? Neyse şuradan birkaç tane daha alalım. Ev yapmayacağım bu. Böyle. Speedrun gibi bir şey ama speedrun değil. Çünkü ende gidemiyorum. Beta sürümü, geliştirme, geliştirme sürümü. Ah. Hayır. Ben çok zor yürüyebiliyorum ya. Zombilerle savaşırken dayanılmaz. Girdim. Boş boşuna girdim. Neyse. Hemen yap. Speedrun gücü. Hop. Evet. Sopayla kıracağım.
Geçiyor şimdi buraya. Biraz taş kazacağım. Tamamen bana on tane yetmez. on beş tane alacağım. on beş tane. Videonun başlığını bile buldum ben. Alçılı elimle oyun oynuyorum. Alçılı elimle Minecraft oynuyorum. Ciddiyim, like atın ya. Alçılı elimle sizin videolar çekmeye çalışıyorum. Lütfen. Sizin için bak çekiyorum ben. Bir YouTuber görüyorum. Bir YouTuber hastayım. Eğer yorumuna geçmiş olsun yazanlara bütün herkesin yorumuna kalp atacağım diyor. Bütün herkes geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun yazıyor. Bir tek benimkisine geçmiş olsun bile yazmıyorlar. Ciddiyim ki demek istemiyorum, boş ver. Aa, on yedi tane toplamışız. Neyse yirmi tane toplayak. Önce şu. Tamam ya. Neyse. Ve yirmi tane işte. Bir de niye buraya geldin? Koşun şuraya. Hemen gir. Hop. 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 Fırın yapıldı. Ne oldu lan? Ha. Lan aç supayı eline. Yap şunu. Ha. Aç şunu da. Uy. Çok havalı ya. Bu taş kazmayla oradaki demiri alacağım. Ve bakırları da. Ne, tek bir tane mi? Ah. Demir bulduysan aga beş blok yürüyüp elmas buluyormuşsun. TikTok'tan önce. Pardon. Buradan deneyik. Elmas, pardon, demir buradan buldum. bir, iki, üç, dört, beş. Burası.
Bakalım bir. Çekiyoruz. Yok bence. Bence yok işte. iki, üç, dört. Boş ver ya da. Sanırım gece oluyor. Aynen. Benim üç tane beyaz koyuna ihtiyacım var. üç tane beyaz. Aynen mağara bulduk şimdiden. Bir tane daha, bir tane daha. Lanet lanet olsun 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 olsun. Lan bir tane daha. Al. Ben bir yukarı çıkayım. Çık. Tek elimle çıkıyorum arkadaşlar. Like atıp abone olun. Adamsınız. Buldum. Tam da orada. Al baltayı eline. Abi bunun çok güzel ses geldi. Ay iki tane çalıştı galiba. Boş ver lan. Yap şunu. Koy hemen şuraya yat. Bu kadar. Yani gördünüz mü abinize? Al şunu da, al bu baltayı bence kullanmayayım. Şu tahta bitsin de öyle. Şu tahtayı al. Aga bence video yirmi altı dakika falan sürer. On bir tane daha demir ihtiyacım var lan. Neyse şunlar bir eriteyim. Halip bu. Aa, aa, aa.
Aşağı zombi, aşağı zombi, aşağı zombi, aşağı zombi. İki tanesini de al. Hadi, hadi, hadi. Ben şimdi niye hepsini yedim? Benim açtığım göt gitmiyor ki. Koy lan şunu. O son anda ha. Son anda uykuya daldım ha. Bak burada da var. Neyse boş ver. Arkadaşlar bunun part ikisi gelecek. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kanala like atıp ne Efe ya. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.